Tekrar merhaba arkadaşlar. Şarj sorunumu çözmeye çalışıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı da keseceğim. Sonra her sırada bir beraber yapalım. Şimdi son 3 ilmeğim kalınca öteki taraftan da keseceğim arkadaşlar. Ne kadar görünüyor bakıyorum. Yine son 3 ilmeğim kala. Kestim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Şimdi artık bir sıra öreceğim. Sonra tekrar keseceğim. Bir sıra geçtim. Şimdi tekrar kesiyorum. Artık parmak ucuna doğru gidiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Tekrar bir sıra daha geçip hafif böyle yuvarlak olması için yapıyoruz arkadaşlar bunu. Bir sıra daha geçip tekrar keseceğim. İsteyenler 5 şişle de yapabilirler. Evet, şimdi birer tane daha keseceğiz her kenardan. Biraz sandalyemi düzelteyim. Şimdi hiç sıra örmeden arkadaşlar birer tane daha kesiyorum.
2, 4, 6. 2, 4, 6, 7. Bir tane eksik olmuş. Fazla kesmişim bir yerde herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Vallahi aceleyle gösteriyorum. Şimdi yine birer tane kesiyoruz. 2, 4, 6, 2, 4, 5. Bir tane fazla keseceğiz şurada. Kesmeyi unutmuşum herhalde, bir yerde bakarım. Toparlayayım burayı. Çünkü hem buranın hem buranın ilmeklerinin denk olması gerekiyor. Karşılıklı keseceğiz arkadaşlar. 2, bir sıra fazla ördük. Evet. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7 ilmek kalınca ipimden bir miktar 30-40 santimetre bırakıp kesiyorum arkadaşlar. İğnemi alıp karşılıklı bitireceğiz. Şimdi burada yaptığımız aslında bizim may işi dediğimiz bir iş var. Onu yapıyoruz. Bir alttan geçirdim. İlkini aldım. Bir tanenin üstten Alttan. Ama bakın o ilmeği sıkacağım arkadaşlar, tamam. Şimdi bu üstten geçirdim. Tekrar üstten geçiriyorum ve alttan alıyorum. Ters alır gibi alıp ilk ilmeği, sonrasında düz örer gibi alıyorum. Şuradan biraz sıkacağız. Evet. Sonra düz alır gibi alıp ters örüyormuş gibi aldım. Ters örüyormuş gibi alıp düz örer gibi aldım. Ters örgü, düz örgü, düz örgü, ters örgü. Burası ters örgü, düz örgü, ters örgü, düz örgü ve ters örgü. Ters düz, ters düz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl görüyorsanız öyle yapın. Şimdi bu ilmek kaçtı. Bunun arasından alıp karşı taraftan geçireceğim. Bakın şöyle. Yani yine bir may işi dediğimiz işi yaptık. Şimdi bunun ikisinin arasından şuradan boşluktan içeriye doğru aktarıp başka bir yere dolanmasına izin vermeden şuraya bir düğüm atıyorum. Çünkü aşağılara atmayacağım. Yün alerjisi bir insan nasıl örgü yapar onu da bilmiyorum. Beni düşünün ve çok seviyorum. Şimdi sadece tepe çıkıntılı olan, yani şu arttırdığımız ilmek taraflarından ipimi gezdiriyorum arkadaşlar. Biraz gerip fazlalık ipimi kesiyorum. Tabi bozukluklar var. Bloklanınca bunlar kalmıyor. İtalyan ipinde hiçbir şekilde kalmıyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Şimdi inşallah yarın buralarının, yani şunları çıkartma videosunda gösterdim mi? Şunları beraber yaparız. Yapacaklara kolay gelsin. Yıkandıktan sonra ip yumuşuyor.
İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Kolay gelsin diyorum herkese. Böyle bir patiği yapıyoruz. Biraz sonra da bunun aslında şimdi de yapabilirim. Bakayım bir saniye arkadaşlar. Hesaplamasını göstereceğim. Metremi bulursam tabii, küçük cetvelimi bulamadım. Bir sonraki videoda şimdi göstereyim, beraber yapalım. Şimdi herhangi bir yere iğne takıyorum. Şuraya takayım mesela. Bir de şuralara bir yere takayım. Tamam mı? Bu may yerinden alıyorum şuradan. 3 santimetre sonra ne kadar görünüyor? Evet, görünüyormuş. Buradan da 3 santimetre sonra, yani iğneyi koyduktan, vallahi bak tam teşkilat çalışıyorum yani. Çünkü artık masamı dikiş ayarına <laughs> getiriyorum. Buradan da 3 santimetre sonra iğneden, tabii bunu düz bir zeminde yaparsanız daha iyi olur. Şimdi ben size sayayım. Şuradan iğneyi alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra. 3 santimetrede 10 sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek 3 santimetrede. Eğer bu ölçüye sizin ipiniz ve şişiniz, eliniz uyuyorsa bu örnek 39 numara için tamdır arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum herkese. Şuradaki santimetreyi ölçmeye gerek yok. 24,5 falandır diye düşünüyorum. Biraz da patiklerde sıkı olsun istiyoruz arkadaşlarım. Onu da ölçeriz inşallah. Onu da gösteririz. Çünkü şöyle yapayım bak, göstereyim. 40 numara gerçi ama biliyorum. Şöyle kendi ayağıma giyecektim. O da biraz sıkıntı. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu tabi ayakta çok hoş duruyor. Böyle durmuyor. Şöyle bir şey. Yapacaklara kolay gelsin. Yarın bu kaldığımız yerden yine devam ederiz. Kolay gelsin diyorum herkese ve bu akşam finali yaptık. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için.